Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Unna ilçesinde bulunan Lünen kasabasında yaşanan bir olay şaşkınlık yarattı. Alışveriş yapmak için Victoriastrasse'deki Aldi Nord'a giden Alman vatandaşı Knut Tam, gördüğü etiket nedeniyle hayretler içerisinde kaldı. Tam alışveriş esnasında bir paket lahana sarmasını market sepetine koyduktan sonra bir tuhaflık fark etti. Paketi eline alan Tam, etiketinde insan eti 250 gram, 0,99 euro yazdığını gördü. Gözlerine inanamayan adam rafta duran diğer paketleri de inceledi. Ancak sadece kendi aldığı paketin etiketinin bu şekilde olduğunu fark etti. Bunun üzerine market yetkililerine haber veren adam, etikette ayrıca, özel, ilaç ve hormonlarla zenginleştirilmiş yemlerimiz sayesinde ürünlerimizin zararlılığını garanti edebiliyoruz ve yumuşak ve lezzetli kadavra parçaları içerir notunun bulunduğunu belirtti. Basına açıklama yapan Aldi Nord yetkilileri bunun süpermarket zincirinin şubelerinde şimdiye kadar yaşanmış bu türden ilk olay olduğunu belirtti. Şirket sözcüsü diğer şubelerinde kontrol edildiğini ve bu etiketlere rastlanmadığını kaydetti.